Yukarıda verilen tepkime denklemine göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye de baktığımız zaman NO2 gazı 114 kJ enerji alarak NO ve oksijene parçalanıyor. Şimdi birinci ifade NO gazı artı O2'den 2NO2, yani birinci şu verilen tepkimeyi tam tersine çevirmiş. Bu tepkimenin entalpisi ısı aldığı için artı 114 kilojüldü. Bu tam ters çevirdiği için Hess yasasına göre bunun entalpisi tam tersine çevrilmiştir. Yani artı 114 değil eksi 114'tür. Dolayısıyla bu anlamda birinci ifade doğru. NO2 gazının molar oluşum entalpisi. Mesela şu birinci tepkimeden bakalım. NO2 gazının molar oluşum tepkimesi olabilmesi için azot ve oksijenin en kararlı halinden sentezlenmesi lazım ama burada azot değil, azot monoksit bileşiği var. Bileşik artı oksijen. Dolayısıyla bu bir oluşum entalpisi değildir. Dolayısıyla buradan oluşum entalpisini bulamayız. Dolayısıyla 2 yanlış. 4NO2'den 4NO artı 2O2. Yani bu tepkimeyi 2 ile çarpmış. 2 ile çarptığı için bu tepkimenin entalpisini de 2 ile çarparız Hess yasasına göre. Dolayısıyla 114'ün 2 katı 228'dir diyebiliriz. Dolayısıyla 3. ifade de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı D şıkkı 1 ve 3 diyebiliriz. Aynı koşullarda eşit mol sayıda reaktifler harcanarak gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerde açığa çıkan ısıların karşılaştırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi 3 tepkimede zaten egzotermik ki birleşme, oluşum tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Aynı zamanda soruda da açığa çıkan ısıların karşılaştırılması. Bakın burada şuna dikkat edin. Açığa çıkan ısıları karşılaştır diyor. Entalpileri karşılaştır demiyor. Örneğin birinci tepkimenin entalpisi delta H diyelim ki eksi 70 gibi bir değer. Diğerleri eksi 90, eksi 80 gibi değerler. Sana bu eksileri karşılaştır demiyor. Mesela direkt 70 olarak, 80 olarak, 90 olarak alman gerekiyor. Doğrudan ısıyı karşılaştırman gerekiyor. Şimdi buradan hareketle bu tepkimeleri biraz inceleyelim ve buradaki enerjileri yorumlayalım. Şurayı bir silelim. Şimdi birinci tepkime H2. 3 tepkime de aynı zaten ama şuna dikkat edin. Fiziksel haller farklı. Fiziksel haller farklı olduğu zaman entalpiler de farklıdır. Burada ikisi de gaz. Hepsi gaz. Burada ise gaz, sıvı, gaz. Burada ise gaz, gaz, oluşan sıvı. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız? Şöyle bir grafik düşünelim. Şöyle bir grafik alalım. Grafikte de enerjinin işte zamanla değişimi. Şurası enerji olsun, entalpi olsun. Şimdi maddenin katıdan gaza doğru gidildiği zaman katı sıvı gaz dönüşümünde gazın enerjisi daha fazladır. Yani şurası katıysa şurası sıvı, şurası da gazdır. Gazın enerjisi daha fazla. Aynı maddeler için ki zaten aynı maddeler var. Diyelim ki mesela gaz gaz şu tepkime için egzotermik olduğu için grafik şöyle önce yukarı sonra aşağı doğru gidecek. Burada da yine oluşan maddenin de yine katı sıvı gaz olarak enerjisi. Diyelim ki şurası şöyle farklı bir renkte alalım. Gazsa bir noktada altı sıvı, bir noktada altı katıdır. Yani bu grafik şöyle oluşuyorsa gaz, şöyle oluşuyorsa sıvı, şöyle oluşuyorsa da katıdır.
Yani bu katı sıvı gaz gaza doğru enerjisi artardan hareketle böyle giren ve ürünlerin enerjilerini böyle bir grafikte düşünüp böyle yorumlayabiliriz. Sıvı olsa şöyle başlayacak, katı olsa böyle başlayacak. Şimdi buradan hareketle birinci grafik gaz, gaz, işte gaz. Yani gazdan başladı, gaza gitti. Entalpisi şöyle bir değer. Diyelim ki bu değer 100 olsun. 100. Bu tepkimenin entalpisi eksi 100. Dolayısıyla burada açığa çıkan enerji 100. Gaz sıvıdan gaza. Yani şuradan başlayıp yine şuraya gidiyor. Değil mi? Gaza gidiyor ikinci durum. Yani aynı aralık şöyle bir aralık bu sefer. Şöyle bir aralık. Dolayısıyla 100'ün altında diyelim ki işte 80 gibi bir değer olsun. 80. Tabii entalpisi eksi 80 de açığa çıkan enerji 80 kilojül. Son durum ise gaz gaz sıvı. Yani şuradan başlıyor ve şuraya geliyor. Yani şöyle bir durum. Yani şuranın tamamı. Yani 100'den de biraz fazla, diyelim ki 120 olsun. Entalpisi de eksi 120. Şimdi artık rahatlıkla karşılaştırabiliriz. 3 en büyük, daha sonra 1, daha sonra 2. Yani 3, 1, 2 sıralamasını burada görebiliriz. Dolayısıyla sorunun cevabına da C şıkkı diyebiliriz. Bazı tepkimeler ve entalpi değerleri yukarıda verilmiştir. Buna göre C3H8 gazının molar yanma entalpisi kaç kilojüldür? Öncelikle C3H8'in yanma tepkimesini yazalım. C3H8 oksijenle yanar. Yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Uygun sayılarla denkleştirelim. 3 tane karbon var. Burayı 3 ile çarptım. 8 tane hidrojen var. 4 ile çarptım. 6, 4 de burada 10 oksijen. Burayı da 5 ile çarptım. Şimdi bu tepkimenin entalpisini istiyoruz. Molar yanma, yani 1 mol için bu tepkimenin entalpisini istiyoruz. Bu tepkimenin entalpisi olan delta H eşittir. Ürünlerin entalpileri toplamı, yani buradaki ürünlerdeki karbondioksit ve suyun entalpisi toplamı eksi girenlerdir. Ama oksijen element halde olduğu için, en kararlı halde olduğu için molar oluşum entalpisi sıfırdır. Şimdi karbondioksitin molar oluşum entalpisi de zaten birinci tepkimede bize verilmiş. 1 mol için kendisini oluşturan elementlerden sentezleniyor. 1 mol için eksi 390, bize ise 3 mol için lazım. Dolayısıyla 3 çarpı eksi 390 artı katsayısı 4. Burada suyun da parçalanmasını vermiş. Tam tersi suyun oluşum entalpisidir. Değil mi? Kendisini oluşturan elementlerin en kararlı hallerinden 1 mol için sentezlenmiş. Tam tersi ama eksi 285 kilojüldür. 1 mol için bize 4 mol lazım. O zaman 4 çarpı eksi 285. Ürünler bu kadar. Eksi. Giren de C3H8 var. C3H8'in oluşum, kendisini oluşturan elementlerin en kararlı hallerinden sentezlenmesi sırasında açığa çıkan enerji eksi 100. Dolayısıyla buradaki hesaplamadan cevabı bulmuş oluruz. Delta H eşittir.
3 ile eksi 390, eksi 390 çarparsak 900, 270 daha 1170 eksi 285 çarpı 4, 4 kere 5 20, 2 var, 4 kere 8 32, 34, 3 var. 4 kere eksi eksi 3 daha 11, eksi eksi daha artı, artı 100. Delta H eşittir. Eksi 1170 ile 1140'ı toplarsak eksi 2310 artı 100, buradan da eksi 2210 kilojül olarak buluruz. Yani bu tarz sorularda işlem hatası yapmamak çok önemli. Alt alta yazarak çarpıp toplayabilirsiniz. Yeterince vaktiniz olacak sınavda. Dolayısıyla bu sorunun cevabı eksi 2210, yani A şıkkıdır diyebiliriz. Yukarıda bazı tepkimelerin standart koşullardaki entalpi değişimleri verilmiştir. C2H2 gazının da standart molar yanma entalpisinin eksi 1300 kilojül bölü mol olduğunu söylüyor. Buna göre C2H2 gazının standart molar oluşum entalpisi kaç kilojül bölü moldür diye soruyor. Öncelikle C2H2'nin yanma tepkimesini yazarak başlayalım. C2H2 asetilen yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Uygun sayılarla denkleştirirsek 2 karbon var. 2 ile çarptım. 2 hidrojen var. Herhangi bir sayıyla çarpmıyorum. 4, bir de burada 5 oksijen. 5 bölü 2 ile çarptım. Zaten molar yanma entalpisi 1 mol için. Şimdi bu tepkimenin entalpisi standart molar oluşum entalpileri üzerinden ürün eksi girenden hesaplanabilir. Zaten karbondioksitin standart molar oluşum entalpisini bize burada vermiş. Eksi 395. H2O'nun ise parçalanmasını vermiş. Tam tersi onun molar oluşum entalpisidir. Yani eksi 285. Şimdi buradan hareketle ya da şöyle diyelim. N toplam H ürün, yani ürünlerin molar oluşum entalpisi eksi girenlerin molar oluşum entalpileri toplamına eşit. Yani ürün eksi giren. Şimdi bu tepkimin entalpisinin eksi 1300 olduğunu söylüyor. Eksi 1300 eşittir. Şimdi üründe karbondioksit 2 mol. Biz 1 mol için eksi 395 olduğunu biliyoruz. 2 çarpı eksi 395 artı suyun da bakın tam tersi. Suyun molar oluşum entalpisidir. Eksi 285. Eksi C2H2'nin molar oluşum entalpisini bilmiyoruz. Onu arıyoruz zaten. X olsun. X. Oksijenin standart molar oluşum entalpisi de sıfırdır en kararlı halinde olduğu için. Şimdi buradaki işlemleri yaparak soruyu çözebiliriz. Eksi 1300 eşittir. Eksi 2 çarpı 395 600, 780, 790 eksi 285 eksi x. Eksi x öbür tarafa atalım. X. Eksi 1300'ü de bu tarafa atalım. Artı 1300. Eksi 790 ile 285 toplarsak 5, 9, 8 daha 17, elde var bir 9, 1075. X buradan artı 1300'den de 1070'i çıkartırsanız 225 gelir. Dolayısıyla tabii ki artı 225, burada işarete dikkat etmeniz gerekiyor. Artı 225 kilojül diyebiliriz.
Yukarıda verilen tepkimelere göre CH3,2CO yani asetonun molar oluşum ısısı kaç kilojül bölü moldür demiş. Şimdi burada asetonun da olduğu tepkimenin entalpisini bize vermiş. Oksijenin zaten standart molar oluşum entalpisi sıfırdır. Karbondioksitin standart molar oluşum entalpisini bu tepkimeden biliyoruz. Eksi 394. H2O'nun da bu tepkime parçalanması tam tersi onun oluşum entalpisidir. Yani eksi 286, bunu da biliyoruz. Dolayısıyla buradan asetonun entalpisini hesaplayabiliriz. Şimdi delta H formülümüzde bu tepkimenin entalpisi olan delta H, ürünlerin molar oluşum entalpileri eksi tabii ki standart eksi girenlerin molar oluşum entalpileri. Yani ürün eksi giren. Delta H eksi 1824 eksi 1824 eşittir. Üründe karbondioksit var ama 3 mol. Biz 1 molünün eksi 394 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 3 çarpı eksi 394 artı burada yine 3 mol su var. Bakın tam tersi suyun oluşum entalpisi yani eksi 286 idi. Dolayısıyla 3 çarpı eksi 286. Ürünler bu kadar. Eksi. Girende O2 zaten sıfırdı. Asetonu da zaten bilmiyoruz. X olsun. Eksi X. Bu işlemlerden asetonun standart molar oluşum entalpisini bulabiliriz. Eksi 1824 eşittir. Eksi 394'ü 3 ile çarparsak 3 kere 4 12, elde var 1. 9 kere 3 27, 28, 2 var. 9, 11. Eksi 3 ile 286 ile çarparsak 3 kere 6 18, elde var 1, 24, 25, elde var 2. 3 kere 2 6, 2 de elde vardı 8. Eksi x, eksi x öbür tarafa attım x. Eksi 1824'ü bu tarafa attım artı 1824. Şu iki ifadeyi de toplarsak eksi gelecek. Şöyle alt alta toplayalım. 858. 8 2 daha 10, elde var 1, 13, 14, elde var 1, 9, 10, elde var 1, 1, 1 daha 2. Burada 2040 daha büyük. Dolayısıyla sonuç eksi gelecek. 2040'tan da 1824'ü çıkartırsak. Burada işlem hatası yapmamak çok önemli bu tarz sorularda. 10'dan 4 çıktı 6. 3'ten 2 çıktı 1. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Dolayısıyla eksi 216 olarak asetonun molar oluşum ısısını bulabiliriz. Dolayısıyla D şıkkı diyebiliriz. Yukarıda bazı tepkimelerin standart entalpi değişimleri verilmiştir. Buna göre SO2'nin yanması sonucu SO3 oluşuyor. Bu tepkimeye göre 128 gram SO2'nin yanması sonucu, ki SO2'nin yanma tepkimesi bu, kaç kilojül ısı açığa çıkar? Eğer ki biz bu tepkimenin entalpisini hesaplayabilirsek 128 gram SO2'nin yanma entalpisini hesaplayabiliriz. Bu tepkimenin entalpisini hesaplamak için de SO3'ün standart molar oluşum entalpisi ile SO2'nin standart molar oluşum entalpisini kullanabiliriz. Oksijenin zaten sıfırdır. Bu ikisinin molar oluşum entalpisi de birinci ve ikinci tepkimede zaten verilmiş. Tabi birinci ve ikinci tepkime bunların parçalanma entalpisi tam tersi SO2 ve SO3'ün oluşum entalpisidir. Dolayısıyla eksi 292, 298 SO2 için, eksi 395 de SO3 için. Şimdi bu tepkimenin entalpisi delta H. Ürün eksi girenden. Üründe SO3 var ve 1 mol direkt eksi 395.
Eksi girende de SO2 var yine 1 mol. Dolayısıyla direkt eksi 298. Oksijen de zaten sıfırdı. Buradan delta H eşittir. Eksi 395, eksi eksi de artı 298. Dolayısıyla delta H eşittir. Eksi 300 olsa eksi 95 olurdu. Dolayısıyla eksi 97 diyebiliriz. Yani bu tepkimenin entalpisi eksi 97 kilojül. Şimdi biz ise burada bu tepkimede SO2 için 1 mol SO2 için eksi 97 kilojül olduğunu bulduk. 1 mol SO2 yandığında 97 kilojül ısı açığa çıkar. Peki 128 gram acaba kaç mol? 128 gram 128 bölü 64'ten. 64'ün 2 katı 128, dolayısıyla 2 mol. 1 mol 97 kilojül ise 2 mol yandığında 97'nin 2 katı yani 180, 194 kilojül ısı açığa çıkar diyebilirdik. Entalpi deseydi, entalpisini sorsaydı eksi 194'e gidecek. Ama doğrudan kaç kilojül ısı açığa çıktığı için eksi bir ısı açığa çıkamaz. Direkt 194'e gittik. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz. Eşit kütledeki X, Y, Z gazlarının tamamen yakılması ile elde edilen standart koşullardaki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri yukarıda verilmiştir. Gazların mol kütleleri arasında da X eşit Y eşit 2Z ilişkisi olduğuna göre X, Y, Z'nin birer mollerinin yanması ile açığa çıkan ısılar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Dikkat ederseniz yanma sırasında açığa çıkan enerjileri karşılaştır diyor. Entalpileri karşılaştır demiyor. Şimdi zaten karşılaştırma yaptığımız için bu mol kütleleri ve kütleye bir sayı verelim isterseniz daha rahat olsun diye. Diyelim ki Z burada 10 olsun. Z 10 ise Y 20, X de 20'dir. Yani X'in eması 20, Y'nin eması da 20, Z'nin eması ise 10. Eşit kütlelerde olduğu için diyelim ki bu eşit kütlede 100 gram olsun. Dolayısıyla burada 100 gramlık X eması da 20 olduğuna göre burada 5 mol yakılmış birinci durumda. 5 mol. Y de burada yine 100 bölü 20'den 5 mol yakılmış. Z de burada yine 100 bölü 10'dan 10 mol yakılmış. Bize 1 mollerini karşılaştırıyor. 5 mol yandığında 80 kilojül ısı açığa çıkıyor X için. 5 molde 80 kilojül ısı açığa çıkıyorsa acaba 1 molde ne kadar çıkar? 80'i de 5'e bölersek 1 kere 5 5, 30'da 5 6, 16 kilojül ısı açığa çıkar. Yani X eşit X'ten 16 gelir. Y aynı şekilde 5 molü yandığında bakın 20'den 80'e bunun entalpisi 60'tı. Yani 60 kilojüllük bir enerji açığa çıkıyor burada. Dolayısıyla 5 molde 60 ise 1 molde ne kadardır? Buradan ya da Y diyelim şöyle. 60'ı 5'e bölersek 12, 12 kilojül açığa çıkar. Son olarak Z için. Z'nin de 10 molünde bakın buradaki enerji değişimi. Tabi burada şöyle dememiz gerekiyor Y için. Y'nin entalpisi delta H eşittir. Eksi 80 eksi, hani ürün eksi giren ya, eksi eksi 20'den Eksi 60, yani eksi 60'ı öyle gördük. Yani 60 kilojül ısı açığa çıktığını, enerji açığa çıktığını öyle gördük. Burada da bakın direkt burada 30 diyemezsiniz. Delta H eşittir eksi 20 eksi 50'den eksi 70 kilojüllük bir enerji açığa çıkıyor burada 10 molü yandığı zaman. Z o zaman 10 mol yandığında 70 kilojül enerji açığa çıkıyorsa 1 mol yandığında 7 kilojül enerji açığa çıkacaktır. Dolayısıyla burada açığa çıkan enerjilerin, ısıların sıralaması X en büyük, daha sonra Y, daha sonra Z, yani X, Y, Z diyebiliriz. Dolayısıyla sorunun cevabına da A şıkkı diyebiliriz. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye baktığımız zaman hidrojen gazının hidrojen atomlarına parçalandığını görüyoruz. Hidrojen atomu parçalanmış, iki tane hidrojen oluşmuş. Şöyle diyelim. Yani bunun parçalanabilmesi için dışarıdan buna enerji verilmesi gerekir. Yani bu tepkime ısı alan endotermik bir tepkimedir. Ve burada bağ koptuğu için bu bir bağ kopması olayıdır. Endotermik olduğu için delta H sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla delta H sıfırdan küçüktür ifadesi bu anlamda yanlış. H2 molekülleri H atomlarından daha kararlıdır. Şimdi burada H2'nin belirli bir enerjisi vardı. Diyelim ki bunun enerjisi 10 kilojül olsun. Dışarıdan da diyelim ki 20 kilojüllük enerji aldı. Toplam ürünlerin enerjisi bu durumda 30 kilojül olur. Burada kararlılığa şöyle bakıyoruz. Düşük sıcaklıklarda tabii ki. Enerjisi düşük olan daha kararlıdır. Burada enerjisi daha düşük olan H2'dir. Dolayısıyla H2 moleküllerin enerjisi daha düşük olduğu için H atomlarından daha kararlıdır. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru. Ama yüksek sıcaklıkta durum tersine döner. Burada yüksek sıcaklıkta deseydi bunu örneğin yanlış diyecektik ama bu durumda doğrudur. Dolayısıyla sorunun cevabı da 1 ve 3 D şıkkı diyebiliriz. 7A grubu halojenleri olan X, Y, Z atomlarının hidrojen atomu ile oluşturduğu HX, HY ve HZ moleküllerindeki kovalent bağ enerjileri arasında HX büyük, HZ büyük, HY ilişkisi vardır. Buna göre X, Y, Z'nin atom numaraları arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi 7A grubu elementi halojenleri flor, klor, brom ve iyottur. Ve burada hidrojenle oluşturdukları bileşikler HF, HCl, HBr, HI gibidir. Hatta bunlar asidik özellik gösterir ve burada elektronegatifliği en yüksek olan flordur. Dolayısıyla buradaki bağ enerjisi en yüksek olan HF bileşiğidir. Dolayısıyla bağ enerjisi yukarıdan aşağı doğru, yani aşağıdan yukarı doğru bağ enerjisi artar. Dolayısıyla HF'nin bağ enerjisi en yüksektir. Dolayısıyla HX burada en yukarıdadır. Örneğin HF gibi düşünebiliriz. HZ işte daha ortada bir yerdedir. HY ise daha aşağıda bir yerdedir. Şimdi bize X, Y, Z'nin atom numaralarını soruyor. Atom numarası da yukarıdan aşağı doğru artar. Y'nin atom numarası en büyüktür. Daha sonra Z, daha sonra X. Dolayısıyla Y, Z, X sıralaması burada gelir. Y, Z, X sıralaması da E şıkkındaki gibidir. Dolayısıyla son cevabı E şıkkı diyebiliriz. Yukarıda bazı atomlar arasındaki bağ enerjileri verilmiştir. Buna göre N2 artı H2'den NH3 denklemine göre normal koşullarda 44,8 litre NH3 gazı elde edilirken gerçekleşen ısı değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bağ enerjilerinden faydalanarak tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Öncelikle bu tepkimenin açık yapısını yazalım. Azotla azot arasında üçlü bağ var. Artı 3 tane hidrojenler arasında tekli bağ var.
Ki zaten bu şekilde veriyor üçlü bağ, tekli bağ. Azotla hidrojen arasında yine tekli bağlar var 3 tane. Şu şekilde çizebiliriz. Şimdi bağ enerjileri üzerinden tepkimenin entalpisi hesaplanırken girenlerin bağ enerjileri toplamı eksi ürün yapılır. Giren eksi ürün tabi bağ enerjilerinden hesaplarken. Tabi toplamları. Şimdi burada delta H dolayısıyla delta H eşittir. Girenlerde azotla azot arasında üçlü bağ var. 940 artı H ile H arasındaki bağ enerjisi 435. 435 çarpı 3. 3 çarpı 435 eksi, bakın N ile H arasındaki bağ enerjisi 392. 1, 2, 3. 2 ile de çarptık. 6 tane NH bağı var. 6 çarpı NH arasındaki enerji 392. Bu hesaplamadan entalpiyi bulabiliriz. Şöyle 940 artı 3 çarpı 435. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 3 9, elde var 1 10. 1 elde var 12 13. Eksi 6 çarpı 392 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 9 54 55, elde var 5. 6 kere 3 18, 5 daha 23. Burada işlem hatası yapmamak son derece önemli. Delta H eşittir. 940 ile 1305'i toplarsak 13 ile 9'u topla 22 45 eksi 2352. Şimdi 2245 2352'den daha küçük, dolayısıyla sonuç eksi çıkacak. Şöyle 2352 eksi 2245 12'den 5 çıktı 7, 4'ten 4 çıktı 0, 3'ten 2 çıktı 1, 0, 107. Dolayısıyla eksi 107 kilojül ısı açığa çıkar. Yani eksi 107'dir. Eksi 107 kilojüldür tepkimenin entalpisi. Tabi eksi 107 kilojül ısı açığa çıkmaz. 107 kilojül ısı açığa çıkar. Ama bize diyor ki 44,8 litre NH3 gazı elde ederken. Biz biliyoruz ki normal koşullarda 1 mol 22,4 litre yer kaplar. Dolayısıyla 44,8 litre 2 moldür. Burada zaten katsayısı 2'dir. Yani biz bu değeri 2 mol NH3 oluşurken bulmuştuk. Bize de zaten onu soruyor. Dolayısıyla eksi olduğu için 107 kilojül ısı açığa çıkar ifadesi doğrudur. Dolayısıyla son cevabı A şıkkı diyebiliriz. Yukarıda bazı atomlar arası bağlar ve ortalama bağ enerjileri verilmiştir. Buna göre CH3OH gazının molar yanma entalpisi kaç kilojül bölü moldür diye soruyor. Öncelikle CH3OH'ın yanma tepkimesini yazalım. Daha sonra da açık yapısını yazalım. CH3OH oksijenle yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Bir tane karbon var. 1, 3, bir de burada 4 hidrojen var. 2 ile çarptım. 2 oksijen burada. 2 de burada 4 oksijen. Bir tane de burada. Dolayısıyla şurada 3 tane olacak. Şöyle 3 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi açık yapısında da CH3OH'ın açık yapısını zaten vermiş. Şöyle tekrardan yazalım hatta. COH Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Artı 3 bölü 2 oksijenler arasında ikili bağ vardır. Karbondioksitte de yine karbonla oksijenler arasında ikili bağlar vardır. Burada da 2 çarpı oksijenle hidrojen arasında tekli bağlar var. Şimdi burada bağ enerjileri üzerinden tepkimenin entalpisi delta H. Bağ enerjileri giren eksi bağ enerjileri üründen hesaplanabilir. Yani giren eksi üründen hesaplanabiliyor bağ enerjileri üzerinden. Şimdi delta H, tabi burada çok dikkatli bir şekilde bağ enerjilerini yazmak gerekiyor. Öncelikle girenler. Şimdi karbonla hidrojen arasında bakın 1, 2, 3 tane var. Karbonla hidrojen arası 415, dolayısıyla 3 çarpı 415. 3 çarpı 415 artı karbonla oksijen arasında tekli bağ var. 350 artı oksijenle hidrojen arasında tekli bağ var. 465 artı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı oksijenle oksijen arasında ikili bağ var. 500. Şimdi girenler bunlar da eksi ürünler. Karbonla oksijen arasında ikili bağ 1, 2 tane. 2 çarpı karbonla oksijen arasında ikili bağ 725 artı oksijen hidrojen arası 1, 2, 2 de burada var. 4 ile çarpacağız. 4 çarpı oksijen hidrojen arasındaki bağın enerjisi 465. Şimdi bu işlemlerden tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Delta H eşittir 3 çarpı 415 3 çarpı 400 1200 3 çarpı 15 45 1245 artı 350 artı 465 artı 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 250 çarpı 3 de 750. Eksi 2 çarpı 725 1550, pardon 700 çarpı 2 1400 1450. Burada işlem hatası yapmamak son derece önemli. 4 çarpı 5 20, elde var 2. 4 kere 6 24, 2 de elde vardı 26. 2 yine elde var. 2, 4 kere 4 16, 18. Şimdi şu ifadeleri şöyle bir toplayalım alt alta. 5, 0, 5, 10. Elde var 1. 9, elde var 1, 6. 6 daha 12. 17. 4 daha 21. Elde var 2. 2, 7 daha 9. 9, 4 daha 13. 3 daha 16. 18. Elde var 1. 1 daha 2. Eksi, bunu bölü olarak düşünmeyin sakın. Giren eksi ürün. Eksi 1460 ile de 1860'ı toplarsak 0, 6, 5 daha 11 elde var 1. Şöyle 4, 8 daha 12 elde var 1'di. 13 elde var 1, 2, 3. 3310 daha büyük. Dolayısıyla entalpi eksi çıkacak. 3310'dan 2810'u çıkartırsak 0, 0, 13'ten 8 çıktı 5. Dolayısıyla direkt entalpi eksi 500 çıktı. Dolayısıyla sorunun cevabına da C şıkkı diyebiliriz. Tepkimesinde yer alan bazı bağlar ve ortalama bağ enerjileri aşağıda verilmiştir. Buna göre karbonla karbon arasındaki üçlü bağ enerjisi kaç kilojül bölü moldür diye soruyor. X olsun. Bağ enerjilerinden faydalanarak tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Girenlerin bağ enerjileri toplamı eksi ürünlerden hesaplayabiliriz. Yani delta H eşittir H0 bağ giren eksi H0 bağ ürün. Şimdi buradan delta H. Öncelikle girenler. Karbonla hidrojen arasında 1, 2 tane bağ var. Karbon hidrojen 416. Dolayısıyla 2 çarpı 416. Artı karbonla karbon arasında üçlü bağ var. Bunu bilmiyoruz zaten, arıyoruz. Artı X. Başka hidrojenle hidrojen arasında tekli bağ var. O da 436. Artı 436. Başka girenlerde bir madde yok. Eksi ürünler. Karbonla karbon arasında ikili bağ var. 616. Artı karbonla hidrojen arasında 4 tane karbon hidrojen bağı var. 4 çarpı 416. 4 çarpı 416. Delta H'ı da zaten biliyoruz. Eksi 200. Şöyle devam edelim. Eksi 200 eşittir. Burada şunu kullanabilirsiniz isterseniz. Yani 2 çarpı 416 eksi 4 çarpı 416. Dolayısıyla buraya gittiği zaman burada 2 çarpı 416 kalacaktır. Böyle pratik yapabilirsiniz. X artı 436 kaldı sol tarafta. Eksi 616 artı 832. Eksi 200 eşittir x artı 436 eksi 616 ile de 832'yi toplayalım. Buradan 800 600 ile 1400, 1448, 1448. Şuraları öbür tarafa atalım. X burada kalsın. X eşittir 1448 geçti artı eksi 436 eksi 200. Dolayısıyla 1448 eksi 636. Sonuç pozitif çıkacak. 1448'den de 636'yı çıkartırsak 8'den 6 çıktı 2, 4'ten 3 çıktı 1, 14'ten 6 çıktı 8. Yani 812. Dolayısıyla x ile x arasındaki bağ enerjisi artı 812 kilojül bölü moldür diyebiliriz.